Evet arkadaşlar, 15 tatili fırsat bilip parka indik. Havamız biraz soğuk. Evet, Güneş. Mutlu musun okul tatili olduğu için? Evet, abimiz de geldi. <laughs> O da paten sürüyor.
Paten.
Ne oldu? Kalk.
Bakın. Aşağı bakın.
Evet, çok ilginç bir taktik. Hakikaten Güneş.
Çok eğlenceli. Şurada ayı da var.
Evet, parkur. Hadi parkur yap. Survivor.
Biz abimle yarışıyoruz.
Hı. Harikulade. Müthiş. Evet.
Çok zor olacak.
Çok mu zor olacak? Sen başarırsın hadi. Bravo. Sıkı tutun. Evet. Sıkı. Güzel. Çok güzel.
Abim nerede?
Abin. Aa, burada. Müthiş.
Çok zor. Çok zor olacak. Bunları bu kadar olsun. Yapmayayım başka.
Olur. <laughs>